Bugünkü misafirimiz iki bin on üç model Symbol e, Touch paket araç. Joy pakete de aynı özellikleri açıyoruz. Yerimiz Ankara Balgat Çankaya'da One Way. E, gizli özellik, oto yıkama, seramik, folyo kaplama gibi işler yapıyoruz. Şimdi Symbol'e açtığımız özellikleri gösterelim. Aracı açıyoruz. Bakın kapıyı açtığımızda artık kadranlar farları açmadan aydınlık. Gördüğünüz gibi bu güneşli havada veya bulutlu havada ya da birden tünele girdiğinizde görüşü sağlamak adına çok güzel bir özellik. Devam edelim içeriden açtığımız şeyleri. Yokuş kalkış desteğini açtık. Onu e, çekip videoya ekleyeceğim ek olarak. Çünkü yokuşta denememiz gerekiyor. Şimdi bakın, yol bilgisayarı Touch pakette açıktı ama Joy paketlerde açıyoruz. Anlık tüketim, ortalama tüketim, gidilecek kilometre. Bu araçta sıcaklık vardı ama saat yoktu. Saati ekledik. Normalde Joy paketlerde iki bin on beş ve üstünde e, sıcaklık olmuyor. E, sağ aynanın altında bir çentik oluyor sensör. Onu açabiliyoruz. Onun dışında ne yaptık? Kapatarak göstereyim. Aracı çift kilitlemede bakın iki artı dört altı kez flaşörlerle e, selamlıyor. Hani otoparkta, kapalı otoparkta aracın yerini bulabilmek için güzel bir özellik. Ahmet Bey, size zahmet şu an kapıyı kontrol eder misiniz kilitli mi diye? Evet, kilitli. Camın kırılıp kapının içeriden açıldığını düşünüyoruz. İçeriden açabilir misiniz size zahmet? Eğer cam kırılıp kapı içeriden açılırsa araç beş saniye sonra dörtlerle uyarı veriyor. Bunun adı görsel alarm. Önden ve arkadan uyararak araca bir müdahale edildiğini gösteriyor. Kumandadan açma tuşuyla kapatabilirsiniz ya da aracı çalıştırarak kapatabilirsiniz. Ee, şimdi içerideki diğer şeyi de gösterelim. Bu araçta ekran olduğu için ha bir şey daha belirteyim. Eğer araç L P G'li ise buradaki gibi normalde Renault'larda, Dacia'larda L P G'de kullanmanıza rağmen benzin gitmese bile benzin göstergesinde düşüş oluyor. Onu da yazılımla çözüyoruz herhangi bir parça filan eklemeden. Şimdi bu araçta L G MediaNav ekran olduğu için e, ayrıyeten ne yaptık? Onu gösterelim. Sistem sürümünü güncelledik. Navigasyonu son sürüme güncelledik. Artık yeni haritalar var. Aynı zamanda haritalarda sabit hız kamerası uyarısı da var. Onu da haritayı da göstereyim bakın sürümünü. Normalde iki bin on bir harita vardı bunda. iki bin on dokuz Q iki yaptık. Sabit hız kamerası uyarısı da içeriyor. Şimdi burada göstermek istediğim e, video oynatma ekledik.
Video oynatıcıya basıyoruz. Bakın U S B'de uygun formatlı videolarımız var. Buradan açma tuşuyla klasörün içine giriyorsunuz. Mesela seçelim. Gördüğünüz gibi durdurabiliyorsunuz. Tam ekran yapabiliyorsunuz. Ve hareket halinde de oynamaya devam ediyor. Yolcu için, çocuklar için gayet e, güzel bir özellik. Sonraki şarkıya geçebiliyorsunuz. Biz Erzurumlu olduğumuz için İbrahim Erkal'ı da analım bu vesileyle. Gördüğünüz gibi sorunsuz oynatmaya devam ediyor. Evet, şimdi aracı istop edelim. Ahmet Bey'e de görüşlerini soralım. Ahmet Bey bayağı titiz, gelmeden önce e, bayağı bir sordu. Start açtığımızda araca herhangi bir arıza kodu verdi mi? Herhangi bir sorun yaşadık mı? Ekranda bir şey var mı?
Tüm müşteriler için önerebileceğim bir yer. Ben de çok araştırdım. Emin olamadım yaptırayım mı yaptırmayayım mı diye. Ee, geldik gördük, memnun kaldık. Ahmet Bey'den Allah razı olsun.
Eyvallah.
Herhangi bir problemimiz yok.
Çok sağ ol.
Hata kodu yok, arıza kodu yok. Hiçbir şekilde arıza vermiyor. Emeği için teşekkür ediyoruz ve sıcak yaklaşım için ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz yokuş kalkış için özellikle geldiniz ama kadran aydınlatma, hatta ekrandaki işlemler de e, hoşunuza gitti, yaptırdınız.
Aynen öyle. Evet evet.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Broşürümüzü de gösterelim. Ankara'da yedi marka otuz model aracın özelliğini açıyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçların dönüşe duyarlı sis, Amerikan Park kadran selamlama, kimilerinde video oynatma, kimi araçlarda Focus'larda, Renault Symbol, Dacia Sandero'larda yokuş kalkış desteği, e, Fluence Megane üçlerde kumandadan cam kapatma, e, yeni nesil Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlarda alarm, Amerikan Park gibi birçok özelliği kodluyoruz. YouTube, Facebook, Instagram'da sayfamız var. Ankara Gizli Özellik Kodlama. Herkesi bekleriz. İyi günler dileriz. Evet, aracımızın şimdi de yokuş kalkış desteği testini yapıyoruz. Şimdi göreceğiniz gibi bakın vitesi atıyor aracı Ahmet Bey. Ee, el freni yok. El frenini de göstereyim. Bakın el frenini indirdi. Şimdi frenden ayağını çekiyor. Bakın bir, iki, üç, üç buçuk saniye tutuyor ve devam ediyor. Geri, geri viteste de geriye doğru giderken de aynı şekilde üç buçuk saniye tutar. Tekrar hayırlı olsun Ahmet Bey. Güle, güle kullanın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yenge hanım artık daha rahat kullanacak arabayı herhalde.
Daha rahat kullanacaktır. Emeğiniz için çok sağ olun.
Debriyaj balatanız da daha geç aşınacak.
Teşekkür ederim.
Ankara Gizli Özellik Kodlama sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksen. Herkesi bekleriz.